Dostlar merhaba. bin dokuz yüz otuz üç yılında Jerry Siegel adlı yazar ve Joe Shuster adlı çizer, bu iki genç adam bir araya gelerek bin dokuz yüz otuz üç yılında Superman adlı karakteri yaratıyorlar. Superman ilk başlarda kötü bir karakter. Hatta kel kafalı bir bilim adamının yarattığı kötü bir karakter. Daha sonra bu karakteri beğenmiyorlar ve değiştirerek bizim bugün gelen Superman'in ilk temelini atıyorlar. <clears throat> Superman'in kıyafetleri mesela bugün için çok tartışılıyor bugünlerde, özellikle yeni filmiyle. Ama Superman'in yaratıldığı ortamı ve zamanın ruhunu iyi anlamak lazım. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda televizyon yok. Sadece radyo var ve sinemada, yani sinemada da büyük filmler yok zaten. Kısa kısa filmler, seriyaller falan oynuyor. O yüzden insanların görsel olarak çok böyle algılayabileceği şeyler yok eğlence için. İnsanlar ancak e, mecmualar, magazinlerle eğleniyor. Bir de insanların bir başka eğlencesi de sirkler. Sirkler, karnavallar. Bu yüzden aslında Superman karakterinin kıyafetleri bu sirklerdeki kuvvetli adamlar vardır. O gösteriler çünkü yer yer gezdikleri kasabalarda çeşitli tiplerin arasında kuvvetli adamlar vardır. Dünyanın en kuvvetli adamı falan diye lanse edilir sirklerde. Bunlar da genelde taytlar falan giyerler. Böyle e, donlar falan gezerler. Superman karakteri de büyük ihtimalle böyle bir çok güçlü bir adamdan esinlenerek yaratılmış. bin dokuz yüz otuz sekiz yılına gelindiğinde iki yaratıcı Action, daha sonra D C Comics adını alacak Action Comics'e anlaşıyor ve Superman'i o zaman parasıyla yüz otuz dolar civarındaki bir meblağa satıyorlar yayın haklarını. Ve böylece Superman'in asıl hikayesi bin dokuz yüz otuz sekizde başlamış oluyor. bin dokuz yüz otuz sekizde de baktığımızda şöyle bir dünyada yaşıyoruz zaten. Hitler, Hitler tehdidi altında bir dünya ve herkes bir paranoya içinde. Özellikle Amerikalılar zaten bir paranoya içindeler. Mali krizden, büyük buhrandan yeni çıkmışlar. İkinci Dünya Savaşı'na doğru giden bir dünya ve burada Superman karakteri çok önemli bir rol oynuyor. Zaten İkinci Dünya Savaşı'nda da Superman karakteri Amerikalılar için gene büyük bir propaganda aracı olarak kullanılacak.
bin dokuz yüz kırklı yıllara geldiğimizde Superman'in tabii ilk başlarda çok fazla bir kuvveti yok. Bu kuvvetler gitgide artmaya başlıyor. İlk önce zıplayan bir adamken sonra uçmaya falan başlıyor. Çizgi dizisi çıkıyor. Tabii şu andaki seyrettiğimiz çizgi filmlere benzemiyor. Bunlar çok çok kısa kısa bölümler. Sonra e, T V, T V dizisi çıkıyor daha ilerideki zamanlarda ve tabii o zamanlar sinema serialleri yapılıyor. bin dokuz yüz elli bir yılında da ilk uzun metrajlı Superman filmi yapılıyor. Ve Superman'in çıkmasıyla beraber zaten çizgi romanın altın çağı başlıyor. Çünkü daha önce çizgi romanlarda anlatılan hikayeler genelde western hikayeleri, dedektif hikayeleri, cinayet hikayeleri, böyle şeyler. Ve tamamen apayrı bir janra ortaya çıktıktan sonra Superman'le beraber yeni bir çağ başlıyor ve çizgi romanın altın çağı dediğimiz zamanda Superman'le beraber başlıyor zaten. E, Superman çok büyük bir aset oldu. Tabii çizgi dizisi, sinema gitgide büyüyen bir e, kar topu gibi yol alıyor ve Superman günümüze doğru yol almaya başlıyor. Superman'in beyaz perde macerası tabii bin dokuz yüz yetmiş sekizlere geldiğimizde Christopher Reeve'le, yani Superman'le hakikaten özdeşleşmiş bir aktörle beraber çok iyi bir yere geliyor. Yani o zamanların filmini tabii şu anda seyrettiğimiz zaman çok komik geliyor bize belki ama bin dokuz yüz yetmişlerden, yetmişlerin sonundan ve seksenlerden bahsediyoruz. O zamanlar Superman gibi bir karakteri sinemada görmek oldukça etkileyiciydi. Çünkü şimdiki gibi C G I tekniklerinin hiçbiri yoktu. Ve uçan bir adam, tren raylarını düzelten, dünyanın etrafında uçan, helikopterleri tutan süper bir adamı sinemada görmek çok büyük bir olaydı. Ve Christopher Reeve'le beraber karakter hem eğlenceli filmlerde komik, komedi unsurları da bayağı çoktu. O yıllar için oldukça iyi filmlerdi diyebilirim Superman filmleri için. Ama Superman'in şöyle bir trajedisi var. Bütün dünyayı, bütün herkesi kurtaran süper kahraman maalesef ki kendi yaratıcılarını kurtaramıyor. Dediğim gibi Siegel ve Shuster e, hakları sattıktan sonra Action Comics'e, şimdiki D C'ye Yaratıcı olarak hiçbir kitapta isimleri yer almıyor. Bunun şöyle bir taktik yaptıklarını düşünüyorum özellikle yani bu adamların isimlerini koymamalı. Çünkü oradan gelecek para yollarını tıkamak. Bu Amerika'daki bazı firmaları, kapitalist düzendeki bazı firmaların ne kadar acımasız olacağına çok büyük bir örnek. İkisi de bin dokuz yüz kırk yediye kadar D C bünyesinde Superman yapmaya devam ediyorlar ve bin dokuz yüz kırk yedide artık bu anlaşmazlıklar had safhaya çıkınca D C'den ayrılıyorlar ve davalar, hukuk süreçleri başlıyor ama tabii pek bir şey elde edemiyorlar. Kendileri birkaç girişimde, çizgi roman girişimde bulunuyorlar. Başarılı da olamıyorlar. Zavallı çizerimiz zaten bin dokuz yüz ellilerde göz bozukluğu yaşamaya başlıyor, görmemeye başlıyor ve <laughs> çizememeye başlıyor ve iki adam da çok büyük maddi sıkıntılar yaşıyorlar. Ta ki bin dokuz yüz yetmişli yıllara gelene kadar D C üzerinde artık böyle bir yapılan baskıdan, baskıdan bu adamların hakkının yenmesinden doğan baskıdan dolayı yani bu şirketleri böyle şirketleri ancak işte böyle bir itibar baskısıyla zapt edebiliyorsunuz. Bu iki adamcağızın artık isim haklarını, yani yaratıcı isimli olarak, Superman'in yaratıcı isimli olarak çizgi romanları koyuyor ve ikisine emeklilik maaşı bağlıyor. Ama o zamana kadar tabii ki bu iki kişi de oldukça büyük sıkıntılar çekiyor ve bin dokuz yüz doksan yılında da zaten hayatlarını kaybediyorlar. Superman'in iki bin on dörtte analistlerin yaptığı bir araştırmaya göre marka değerinin on dört on altı milyar dolar civarında olduğu tahmin ediliyor. Zaten ilk çıkan Superman çizgi romanı en temizi altı milyon dolara satılıyor bir müzayedede. Yani böyle bir aset, çok kuvvetli bir aset Superman. Yani yüzlerce artık çizgi filmleri herhalde yüzlerce olmuştur. Çizgi romanları zaten en çok satan çizgi romanlardan birisi. E, filmler öyle, hala geliyor bugün de filmler. E, bunun dışında yan karakterler, Justice League gibi diğer yan ürünler. Çok büyük bir franchise. Tabii Superman hikayesi çok çok eskilerden başlıyor. Geçmişe dönersek. Çünkü insanlar mitolojik kahramanları severler. Yani mitolojide de aslında varmış eskiden. Birçok mitolojiye baktığımızda bir sürü süper kuvvetli insan görüyoruz. Ve Superman'in de böyle bir ihtiyacı karşıladığımızı günümüz dünyasında düşünüyorum. Çünkü artık Superman'le beraber Yepyeni bir çizgi romanda bir altın çağ başlıyor. O altın çağ bayağı uzun bir süre sürüyor. Çizgi romanın düşüşüyle beraber şu anda günümüzde sinema ve dizi sektöründe bu süper kahramanların havada uçuştuğunu görüyoruz. Yani Superman birçok kahramanı, birçok hikaye şu andaki yani entertainment dünyasına yön vermiş, etki etmiş bir kahraman aslında. Bugün onu karakterize eden The Boys, Invincible gibi diziler bile onun ekmeğini, ya, ekmeğini yiyorlar. E, Stan Lee gibi bir devi süper kahraman hikayeleri yaratmaya iten büyük ihtimalle Superman'dir. D C gibi büyük bir firmaya yaratılması sağlanmış şekilde oturmasını sağlayan Superman. E, bunun dışında Marvel'ın ondan etkileşip bugünkü Marvel haline gelmesinde Superman. Yani bütün her şeyin aslında, aslında başlangıcı Superman. Dünyanın en kuvvetli kahramanı. Maalesef herkesi kurtarıyor. <laughs> İki kişi dışında. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.